Ya tiyatro oynuyorlar ya. Parayı biliyor mu o ki? Yani ben bunu şey olarak demiyorum. Bilmiyor. Böyle konuşan bir insan paranın ne olduğunu bilmiyor. Bizim elimizdeki para bize ait para değil. Başta bahsettim ya. Bizim elimizdeki para hazinede olan doların karşısındaki tercümedir. Adına TL yazdık, Türk lirası oldu. Ama para Amerikan doları. Bize ait değil. Şimdi sen diyorsun ki milli parayla ticaret yapalım. Ya dolaylı yoldan Amerika'nın parasıyla ticaret yapıyorsun. Yani sen İran'a da Amerika'nın pazarı yapacaksın. Şu kafaya bak ya. Yani bilmiyorum, hocalık yaptınız mı? Burada çok kıymetli hocam var. Böyle bir talebesi olsa kaç puan verir ona? Yani bunlar konuşulması, düşünülmesi. Yani bu arkadaşlar bence siyaseti terk etmeleri lazım. Bu işi hiç mi bilmiyorlar? Hiç mi hiç? CHP bilmiyor, MHP bilmiyor. Ha biliyorlar. Neyi? Kemal Derviş'i. Kemal Derviş'in sürüklediği Türkiye hep beraber yaşadık. Efendim enflasyon %70'lerdeydi, %15'e düşürecekti. Hatırlıyor musun? Rahmetli Ecevit'in döneminde. Ben düşüremez dedim. Vay düşürecek. En sonunda %35'lere düştüğünü iddia ettiler. Ya ben şimdi hesaba kitaba bakıyorum. Neticede biz hesap adamıyız. Ya bu mümkün değil ama düştü diyorlar. Allah'tan o gün bir hadise oluyor. 5 milyar dolar para çekiliyor. Güm diye ekonomi dibe vuruyor. Birden %70'ine enflasyon. Nasıl bir düşüş bu ya? 5 milyarın girmesi düzeltiyor, çıkması bozuyor. Bu ekonomi mi ya? Bu yaz post tahtası mı bu? Böyle ekonomi olur mu? Bunların hiçbir şey bildiği yok. Bunu iyi bilin. Bu işi çok iyi biliyoruz. Onun için Türk milleti eninde sonunda, yani bir insan şunu iyi düşünsün. Mutlaka musallaya gelecek. Ben delikanlı adamım. Bana kimse orayı gösteremez demesi nasıl mümkün değilse bizim sisteme gelmemesi de mümkün değil. Bunu kafamıza iyi koyalım. Vallahi de gelecek, billahi de. Yarın gibi bunu görüyorum ben. Ha, ya Haydar Hoca'nın her dediği de çıkıyor. Ben hayata manda gözüyle bakmıyorum. Anlatabildim mi? Onun için benim gördüklerim doğrudur. Bu millet de benim inancımın milletidir. Mutlaka benimle baksın, benim gördüğümü görsün diyorum.